Çamşıkına da vardım haraba olmuş. Sordum Çamşık'ın yiğidi ne olmuş. Orada bir güzel kalmamış da divrige dolmuş. Sanki dersin divrik Ankara olmuş. Ah yandım eller yandım yandım yandım. Cahil idim el sözüne inandım aldandım yar. Dilerim sevdiğimde Allah'tan bulazan, ellerinden kollarından olazan. Duvarlar dibinde de melül melül bakazan, kollarından tutup gezdiren ben olam. Ah suna boynumda ben olayım. Da yeri gelin ben olam aman aman.